Nazlim, siki totunda uçmayalım. <laughs> Dostlar, bugün neredeyiz? Eğlencenin adresi Luna Park'ta. Nazlım'la beraber limitleri zorlayacağız.
Bak bak nasıl sallanıyor. Bundan başlamak ister misin Nazlım?
Hayır, ben binmem ona. Sen tek bin.
Zirvedeyim Nazlım, duyuyor musun? Hiç korkmuyorum. Oha! O ne lan öyle? Kustun mu sen? Kaçmayın lan. Gelin buraya. Heh, şu sarı arabayı gözüme kestirdim. Nazlım izle şimdi. Nasıl ortadan ikiye ayırıyorum onu. Nazlım sıkı tutun. Uçmayalım sonra.
Korktun mu Patican? Hani en cesur sendin. Bak iskelet amca sana el sallıyor. <laughs>
Sus be, korkmadım. Gözüme toz kaçtı sadece. Nazlım, ben oyuncağımı buldum. Bu tam benlikmiş. Tehlikesiz, yavaş ve havalı. Dostlar ne öyle iskelet, bağırma çağırma.
Dostlar, eğlendik ama çok yorulduk. Binmeyi unuttuğumuz ya da önerdiğiniz oyuncakları yoruma yazın. Bir sonrakinde onları deneyelim. Takipte kalın.